Günümüz koşullarında yöneticilerden yönettikleri takımların lideri olmaları beklenmektedir. Lider olmak bir lider gibi düşünerek davranmayı gerektirir. Bir liderin eğer bilinç düzeyi yeterli değilse farkında olmadan hatalı davranışlar sergileyecektir. Bu hatalı davranışlar da onun lideri olduğu takımı önünde liderlik gücünü kaybetmesine yol açacaktır. Aynı zamanda enerjisini de tüketerek özgüvenini düşürecektir. Sonuç olarak lider takımıyla birlikte kendisinden beklenen hedeflere ulaşmakta yetersiz kalacaktır. Günümüzde yöneticilik ve liderlik becerilerini geliştirmeye amaçlayan eğitimlerin içeriklerine baktığımızda kayda değer bir farklılık olmadığını görürüz. Hatta başarılı olmuş lider örneklerini yakın tarihimizden veririz. Geçen süre zarfında değişen, iş dünyasında artan rekabetten kaynaklanan zorluklardır. Bu zorluklar liderlerin takımlarını hedefe ulaştırmalarını da zorlaştırmaktadır. Yöneticilik ve liderlik eğitimlerinde aktarılan bilgilerin yaşanmış, sonuçları ölçülmüş deneyimlerden faydalanılarak oluşturulduğunu ve bunların değerli olduğunu kabul ediyoruz. Ancak burada alınan bilgi ve öğrenilen yöntemlerin farkındalıkla uygulanmamasının liderlerin aşırı enerji harcayarak yıpranıp yorulmalarına yol açtığını ve bunun da verimliliklerine yansıdığını gözlemliyoruz. Bilinçli yönetim ve liderlik öznel bilim temelli bir eğitimdir. Öznel bilim insanın bilimidir ve insan zihninin çalışma sistematiğini ele alır. İnsan zihninin çalışma sistematiğini bilen bir lider, kazandığı farkındalık sayesinde zamanını ve enerjisini en etkin şekilde kullanır. Zamanını ve enerjisini etkin kullanabilen bir liderin etkin gücü artar. Etkin gücü artan lider daha rahat ve özgüvenli davranır. Bu durum lideri olduğu takımı da rahatlatır ve takım bireylerinin kendilerini güvende hissetmelerini sağlar. Böylece lider takımıyla kurduğu ilişki sayesinde kendisinden beklenen hedeflere ulaşır.